E, Paskalya tatili nedeniyle bugün Avrupa kapalı. Amerika'da da bugün e, çalışıyor Amerika.
Evet.
Pazartesi günü yani bankacılık ödemeleri yapılıyor ama Paskalya nedeniyle onlar da biraz ağır aksak çalışırlar. E, o yüzden Merkez Bankası bu iki günde ödemeli sistemlerinde ortaya çıkabilecek problemlerden dolayı e, bankacılık sistemine döviz satmayın e, veya size belli bir miktara kadar satma izni veriyoruz. O yüzden de o limiti aştığınızı aşmayın. Aştığınız takdirde döviz satamazsınız şeklinde bir sözlü yönlendirmesi olduğu bilgisi var. Bu bilgiyi ben teyit etmiş durumdayım şu anda. Yani e, gerçek hayatla e, teyit ettim. Merkez Bankası'nın bu getirdiği düzenlemenin bir başka e, sebebi olarak söylediği, elimdeki euroları dolara swaplayamadığım için bu şimdilik bu tatil dönemi için döviz satışına sınırlama getirin dedi. Ama bir Merkez Bankası'nın bunu yapamıyor olması veya buna hazırlık yapmamış olması pek normal kabul edilmeyecek bir şeydir benim gözümde. O yüzden bu getirilen sınırlamalar bugün şu sebeple, yarın bu sebeple, öbür gün başka bir sebeple tekrarlanacaktır gibi görünüyor. Yani bu da aslında sadece kredi tarafına getirilen düzenlemeler değil, döviz tarafına getirilen düzenlemeler de var ve bunlar da e, aslında gittikçe daha fazla akıllara karpuz kabuğu getiriyor diyeyim.
Evet.
Yani bunlar hoş gelişmeler gibi görünmüyorlar. Sayıları artıyor, miktarları küçülüyor, kısıtlar artıyor. Yani bunlar hakikaten e, bir rahatlık veya bir kolaylık sağlamaktansa önümüzdeki dönem için daha da zorlaştırıcı bir takım endişelerin oluşmasına sebep olacak adımlardır diyerek böyle bir notu düşelim. İleride lazım olacak bize diye söyleyeyim.
Evet, e, doğru diyorsun. Yani, yani şey, hakikaten bu akıllara karpuz kabuğunu getiriyor ve hani seçim sonrasında filan eğer bu politikalar devam etme durumunda olunursa hakikaten bunun gideceği yer e, zaten başlamış olan sermaye kontrollerinin çok daha sıkılaştırılmasından başka bir şey de akla getirmiyor. Ben en azından karpuz kabuğu benim kafama böyle düşüyor gibi.